Bir zamanlar ormanın derinliklerinde yaşayan Küçük Ayı, yıldızları izlemeyi çok severdi. Her gece bir tepenin üzerine çıkar, gökyüzündeki sayısız yıldızı hayranlıkla seyrederdi. Ama bir gece diğerlerinden çok daha parlak bir yıldız dikkatini çekti. Yıldız öyle ışıl ışıldı ki Küçük Ayı gözlerini alamıyordu. Tam o sırada bir mucize oldu. Yıldız gökyüzünden koparak yere doğru düşmeye başladı. Küçük Ayı heyecanla ayağa kalktı. "O yıldız düştü, ona yardım etmeliyim," dedi ve yıldızın düştüğü yeri bulmaya karar verdi. Ormanın içine doğru ilerlerken yolunu parlayan bitkiler aydınlatıyordu. Küçük Ayı yıldızın izini sürerken karşısına Bilge Baykuş çıktı. Bilge Baykuş bir dalın üzerinde oturmuş, onu bekliyormuş gibi görünüyordu. "Yıldızı mı arıyorsun küçük dostum?" diye sordu. Küçük Ayı heyecanla başını salladı. "Evet, onu bulup yerine koymak istiyorum." Baykuş kanadıyla ışıldayan bir patikayı işaret etti. "Bu yolu takip et. Yıldız ormanın ötesindeki açıklıkta seni bekliyor." Küçük Ayı baykuşa teşekkür edip yola koyuldu. Ateş böcekleri yolunu aydınlatıyordu. Ancak biraz ileride bir engelle karşılaştı. Bir köprü vardı ama tahtaları kırılmıştı. Küçük Ayı dikkatlice adımlarını attı ve karşıya geçmeyi başardı. Yoluna devam etti ve sonunda çiçeklerle dolu bir açıklığa ulaştı. Orada yerde yumuşak bir şekilde parlayan yıldızı buldu. Küçük Ayı yıldızı nazikçe ellerine aldı. Yıldız sıcaktı ve sanki ona teşekkür ederim der gibi parlıyordu. Ama bir sorun vardı. Yıldızın ait olduğu yer gökyüzündeydi. Tam o sırada Bilge Baykuş tekrar belirdi. "Yıldızı gökyüzüne geri döndürmek için Ay Dağı'nın zirvesine çıkmalısın," dedi. Küçük Ayı yıldızı sıkıca tutarak Ay Dağı'na doğru yola çıktı. Dağa tırmanmak kolay olmadı ama Küçük Ayı asla pes etmedi. Nihayet zirveye ulaştığında yıldızı gökyüzüne kaldırdı ve dileğini fısıldadı. "Lütfen yerine geri dön ve hepimizi aydınlatmaya devam et." Yıldız yavaşça küçük ayının ellerinden havalandı ve gökyüzüne doğru yükseldi. Diğer yıldızların arasına katıldığında gökyüzü daha önce hiç olmadığı kadar parlak görünüyordu. Küçük Ayı büyük bir mutlulukla yıldızlara baktı. "Başardım," diye düşündü. Tepenin yamacına geri indi ve çimenlerin üzerine uzandı. Gökyüzünde ışıldayan yıldızları izleyerek gözlerini kapadı. O gece Küçük Ayı yıldızlarla dolu bir rüya gördü.